Revan Sohbetleri başlıyor.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Ee, ötekinin yalanı kendi gerçeğinden daha sevimli geliyorsa birisine sürekli bir kaçış halindedir diye başladığımız geçen haftanın sohbeti tek el kendini yıkayamaz, biz olma bilincine tekrar atıf yaparak nihayete erdi. Rıdvan da çok güzel bir özet yaptı. Kaldığımız yerden inşallah devam edelim. Sahici ailelerde bireyler e, benlerini imha etmeden, benlik farkındalıklarına halel getirmeden bize emek harcarlar. Sohbetin birkaç hafta öncesine de atıfla hatırlayınız. Kişi e, benden taviz vermeyecek fakat bencil olmayacak. E, sana, sene saygı duyacak fakat senci de olmayacak. Bu arasında dengeli bir tavır içinde olacak ve bu dengeli tavrın tezahürü de biz olacak. Şimdi o halde üçüncü bir birim ortaya çıkıyor. Bir sen var, bir ben var, bir üçüncü bir birim var. Bu sen ve benim aramdaki bir akış, ilişki. O halde bu üçüncü birim aslında gerçekten emek harcamamız gereken alan. Biz genellikle bu üçüncü birime harcayacağımız emek yerine muhatabımıza şekil vermeye enerjimizi harcıyoruz. Muhatabımızı değiştirmeye, dönüştürmeye, onu bir şekilde bir yere sıkıştırmaya çalışıyoruz. Bu makul bir yöntem değil. Muhatabımız değişmez. Değişecekse bile bu sizin elinizde olmaz. Değişecekse bile bu sizin değişim kabiliyetinizde olmaz. Muhatabınızı, yine bir belki paradoks gibi gelecek size. Muhatabınızı değiştirmeyi sahiden istiyorsanız yapmanız gereken ilk şey onu değiştirmekten vazgeçmektir. Muhatabınızla ilgili bir takdir yetkisi sizde yoktur. Sizin üzerinde emek harcayacağınız şey muhatabınızla aranızdaki ilişkinin kendisidir. Bakın üçüncü bir birimden bahsediyorum. Üçüncü bir parametreden bahsediyorum. Sen varsın, ben varım ve ikimizin ortak akışıyla gerçekleşen bir biz var. Bu biz çok yönlü, çok katmanlı ve çok renkli bir şey. Akar, gelir, kuşatır, gerilir, süner.
büzüşür, pek çok libasa girer bu bizlik. Bu bizlik bazen seyrilir, bazen kıvamı artar, bazen çok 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 hayatı kuşatır, bazen unutacağınız kadar uzaklaşabilir sizin kendi gerçekliğinizden. Sizin emek harcayacağınız yer burasıdır. Fakat burası da haliyle ana omurga olarak iki yönü vardır. Biri size bakan tarafı vardır, biri de muhatabınıza bakan tarafı vardır. Siz yine burada yanlış yaparak ben bize dair bir emek harcıyorum derken muhatabınıza bakan tarafla ilgili bir işçilik yapmaya çalışırsanız yine patinaj çizersiniz. Siz bu ilişkinizin size bakan tarafıyla ilgili bir emek ve bir meşguliyet içinde olmalısınız. Bu ilişkinin bana bakan tarafında bana düşen şey şudur. Benim hududum budur. Bana yakışan budur. Benim ikramım şudur diyeceksiniz. Ve hiçbir şekilde bunun ajandasını, bunun arşivini, bunun kaydını tutmayacaksınız. Yapılan hatalardan biri de maalesef budur. Yapılan işlerin, eylemlerin, emeklerin bir kaydı tutulur ve bu kayıt yeri gelince çıkartılır arşivden. Ve bütün yaptığınız her şey, bırakın sıfırlanmayı, yaptığınız oranda çirkinliğe dönüşür. Sen o günleri çok çabuk unuttun. <laughs> Hatırla, ben de senin gibi bir zaman bir ruh haline düşmüştüm. Ama ben sana senin bana davrandığın gibi davranmadım. Ben o zaman sana gibi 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 cümleler kurarsınız ve bırakın sıfırlamayı, karşı taraftaki duygularınızın size duyulan saygının sıfırlanmasını bırakın, eksilere düşersiniz ve çok çirkin bir hal olur. Şunu dedirtirsiniz muhatabınıza, keşke yapmasaydı. Yani lanet olsun ve bundan sonraki kısımda hiç rahmete dönüşmez, şuna dönüşür. Siz bundan sonraki kısımda da artık iyilik yaptığınızda muhatabınız bilir ki onu bir arşiv, onu bir kayıt, onu bir e, fatura şeklinde ona sunacaksınız. Bunu bilir. İstemsizce yaptım. Hay şu dilimi eşek arısı soksaydı da demeyeydim. Bakın burada sahici, samimi bir pişmanlık varsa bunu anlar zaten karşı taraf. Fakat e, kimseyi kandırmaya gerek yok. O öfke anında, o gerginlik anında arşiv karıştırılabiliyorsa sizde bir problem vardır. O halde insanın dönüp dolaşıp varacağı yer kendisidir. Dönüp dolaşıp inşa edeceği yer kendisidir. Çünkü insanın en çok ihmal ettiği şey kendisidir. İç cihat denen şey de budur. Sen seni adam etmediğin müddetçe dış dizaynını, libasını, görünüşünü ne kadar adam, o öfke anında, o gerginlik anında, o duygusallık, yoğunluk anında senin içindeki gerçek sen çıkar. Gerçek sen ortaya çıkarsın ve e, çıktıktan sonra da artık telafisi çok zor yaralar açabilirsin. O halde ben bize emek harcamalıyım. Bizim bana bakan burada bana Bu zenginlikte bana düşen şey nedir? Ben şimdi ve burada bize dair ne yapabilirim? Bir de bunun motivasyonu da şudur arkadaşlar. E, hidayet benim elimde değil. Hidayet alemlerin Rabbi Allah'ın elinde. Hidayet madem benim elimde değil, o halde ben bana düşen kısımdan mesulüm. Yani yüzde yüz yanlış yapıyor karşı taraf. Yüzde yüz eminsiniz bu durumdan. O kadar eminsiniz ki bu emniyet içerisinde bir dizayn çabası içindesiniz. İstediğiniz kadar merhamet maskesiyle yapın. Nezaket kisvesiyle yapın. İstediğiniz kadar güzel cümleler kurun. İstediğiniz kadar ee, böyle naif davranın. Aslında içi, içeride çok yoğun bir bencillik ve e, işçilik ve kibir vardır. Ben burayı dizayn edeceğim. Bu işi bana bırak. Öyle dizayn edeceğim ki senin tarafına bakan kısmını bile ben ayarlayacağım. Sen bana bırak gibi üstenci vardır. Birazcık bilirseniz bu, bunun, bu, bu kokuyu alırsınız. Sizi dizayn etme kabiliyet kokusunu alırsınız. Manipülasyon deyin ama psikolojik teknik deyin ama başka bir şey deyin, deyin, ne derseniz deyin. Ortaya çıkan tablo sevimsiz bir tablodur. Adam edin. Bana ne oluyor ki sizi böyle görüyorum diyen bir peygamberin ümmetiyiz. Bana ne oluyor ki sizi böyle görüyorum. Ben dilinin kıymeti gerçekten çok mucize. Fakat bunun da yapmacıklığı pis kokar. Şeyin e, ikiyüzlülüğü pis kokar ama en pis kokan ikiyüzlülük duygu ikiyüzlülüğüdür. Sevmediği halde seviyormuş gibi, ilgilenmediği halde ilgileniyormuş gibi, öfkelenmediği halde öfke. Yani o duygunun ikiyüzlülüğü inanç ikiyüzlülüğünden daha iğrenç bir şeydir bence. Ya duygunu böyle ifade etmek zorunda değilsin. Onun göz, ağzı, burnu varsa onu alır zaten. Velev ki ifade etmek istiyorsun, lütfen burada bir mürailiğe girme yani. Ve sana ne yaşatıldığını söyleme. Ne yaşadığını söyle. Ne hissettirildiğini söyleme. Ne hissettiğini söyle. Edilgen cümleler kurma. Failin kendin olduğu, mef'ulün kendin olduğu, öznenin ve yüklemin kendin, nesnenin kendin olduğu cümleler kur. Şu anda çok öfkelendim. Beni öfkelendirdin değil. Şu an çok kırıldım. Beni kırdın değil. Çok sinirlendim. Beni sinirlendirdin değil. Kendimi şu anda çok değersiz hissediyorum. Bana beni değersiz hissettiriyorsun değil. Çünkü ilkinde bir durum beyanı, ikincisinde bir itham vardır. İtham mutlaka muhatabını, gardını yükseltir. Mutlaka. Bir saniye, ben yanlış anlaşıldım. Ben asla senin filan. Orada artık ilişki düğüme döner. Çözüm mözüm ortada yoktur. Her iki taraf biraz merhametliyse kendini anlatmaya çalışır. Biraz zeki ise susar. Değilse düğüm olur. Her iki tarafın da niyeti güzeldir. Fakat o dil belası sizi mahvetmiştir.
Tek el kendini yıkayamaz. Mecburum, muhtacım ve bunu da istiyorum. Erich Fromm'un o Sevme Sanatı kitabında bahsettiği o muhteşem cümle. Seni seviyorum çünkü sana ihtiyacım var. Noktalı virgül. Sana ihtiyacım var çünkü seni seviyorum. Hangisi e, gerçek illettir? İllet İslam hukukunda meşru mazeret demek. İllet. Hangisi gerçekten geçerli, meşru ve kabul edilebilir, erdemli bir mazerettir? Sana ihtiyacım olduğu için seni seviyorum mu? Seni sevdiğim için sana ihtiyacım var mı? Elbette ki ikincisi. E çünkü çünkü seni seviyorumdan sonra bir çünkü kurulmaz. Seni seviyorum'a niçin diye sorulmaz. Soruluyorsa orada sevgi yoktur, ticaret vardır. Sevgi yoktur, ticaret vardır. Sahici sevgide vermese de verir, gelmese de gider, efendim, ilgilenmese de ilgilenir. Çünkü o kişinin sahici sevgisini ortaya çıkartabilmenin asıl e, merkezinde kişinin evet kendini sevmesi yatar. Kendiyle barışık adam kendini sever. Kendini seven insanın mücadelesi de kendisiyledir. Sorusu da kendisiyledir. Cevabı da kendisiyledir. Değeri de kendisiyledir. Başkasının gözünün içine bakıp ne olur bana değer ver, beni beğen, benimle ilgilen, bana kendimi değerli hissettir ee, çukuruna düşmez. Halil olarak ona Allah yeter. Haliliyet makamı Rab'dir. Çünkü onunla zaten e, mesafe koyamazsınız Allah'a. Mesafesiz bir ilişkiniz vardır. Onun dışında eşiniz, çocuğunuz, evladınız, sevgiliniz neyse. Yariniz, yaranınız fark etmez. Yapmanız gereken şey kendinizle meşgul olmaktır. Bu meşguliyet hem olumlu anlamda hem olumsuz anlamda. Olumsuz anlamda da kendinizi kınayacaksınız, kendi açıklarınızı arayacaksınız, kendinizi adam edeceksiniz. Sizin ilişkinizin size bakan kısmı ile ilgili yoğun emek harcayacaksınız. Muhatabınızı değiştirme, dönüştürme, oyun hamuru gibi şekil verme gayretinden vazgeçtiğiniz an muhteşem bir e, akış gerçekleşecek. Muhteşem bir demlenme gerçekleşecek. Herkes kendisiyle meşgul olacak. Hani buradaki kendilikten kastım şu. Kişi yalnız başına yaratılmıştır, yalnız yaşar, yalnız ölür, yalnız hesaba çekilir hadisi var ya, oradaki kendilikten bahsediyorum. O senle Rabbinden başkasının giremeyeceği, şah damarından da daha yakın olan Rabbinle senin dışında başkasının oraya giremeyeceği kendilikten bahsediyorum. Bunun farkına varan kişi asla yalnız kalmaz. Tırnak içinde yalnız olmayı tercih eder. Eğer bunun adı yalnızlıksa.
O yüzden mecbur değildir, muhtaç değildir, özgürce seviyordur. İşte bu ilişkilerde birisi, taraflardan birisi ben gidiyorum dediğinde tutmaya çalışmaz öbür taraf. Yolun açık olsun der. Nasıl mutlu olacaksan der. Ama ama bana bakan tarafı, ama ama işte bu, bu işin bir de ben tarafı var. İşte ben üzüleceğim, ben ne olacağım falan diyebilirsiniz. Ee, yine siz sizle meşgulsünüz. Yine siz sizi çok fazla düşünüyorsunuz. Sahici sevgi bu değildir. Sahici sevgi bu değildir. Sizin onun size vereceği sevgiye ihtiyacınız yok. Sizin ona, onun size göstereceği ilgiye de ihtiyacınız yok. Böylece çok e, nitelikli bir sevgi akışı gerçekleşir. Gitmek isteyen yolun açık olsun. Nasıl mutlu oluyorsan. Bahtın açık olsun. Ben de duacınım. Bana bu günleri yaşattığın için, güzel günleri yaşattığın için, bunda emeğin olduğu için, bana beni fark etmemde çok önemli bir yoldaşlık yaptığın için sonsuz teşekkür ederim. Şükranlarımı sunuyorum. İyi ki vardın deyip buyur demektir. Buna rıza gösteremeyen ölüme nasıl rıza göstersin? Buna rıza gösteremeyen e, hastalığa nasıl rıza göstersin? Dikkat edin, özünde çok güçlü bir kibir var. Ben hallederim, bunu ben yaparım kibri var. Yapamazsın. Hidayet de elinde değil zaten. Ee, geçen hafta söylemiştim. Şimdi muhatabımızın rengi mavi olsun, bizim rengimiz de kırmızı olsun. Faraza ilişkinin rengi mordur. Ve bizim emek harcayacağımız yer bu mor olan şeydir. Kırmızıyı mora çevirmek, maviyi kırmızıya galebe çalmaya çalışmak makul değildir ve insan fıtratına aykırıdır. Zaten insan davranışlarıyla terbiye edilebilen bir varlık değildir. Bu askeriye de olur, bu faşizan ortamlarda olur. Yani siz çok böyle nizami işte sıraya geçirirsiniz, kırbaçlarsınız, tehdit edersiniz, döverseniz, söversiniz. O kişinin davranışına bir şekil verebilirsiniz. Fakat sizin otorite alanınızdan çıktığı an o kişi aslında gerçek kendiliğine dönüşür. O artık gerçek kişi olur. Cezanın yazılmayacağı, gözlenmediği, kameranın olmadığı, polisin olmadığı yerde özünü yansıtır. O halde bunun adı terbiye değildir. Bunun adı şekle, şemale bir şekil, bir, bir kalıp vermektir. Ve bu terbiye değildir. Sahici terbiye kişinin ruhuna taalluk eder, kalbine taalluk eder, zihnine taalluk eder ve sahici terbiyede denetim yoktur. Sahici terbiyede kişi kendisi zaten taliptir. Kendi nefsini kınar, kendini dönüştürmeye, değiştirmeye çabalar. Her daim daha iyiye doğru bir akış halindedir. Dolayısıyla başkasının denetimine ihtiyacı yoktur. O yüzden Allah'tan korkmak bir duraktır ama son durak Allah'a duyulan sevgidir. Zirvesidir bu işin. Takva dersini hatırlayın. Allah'ın gözünden düşmekten korkmak. Allah'ın sevgisinin azalmasından endişe duymak. Yoksa haşa bir zabıta memurunun, bir e, kanunun, bir e, polisin, bir cellatın, bir hakimin e, bizim üzerimizdeki denetimine benzer bir denetimi Allah'ın üzerimizde olduğuna inanmak e, seviyelerden bir seviyedir. Fakat e, sahici iman bu değildir. Çok daha ileridedir. Kahrı da hoş der, sahici iman müntesibi, lütfu da hoş der. Alması da birdir nazarında, vermesi de birdir. Böyle acayip bir şeydir orası yani. Acayip bir makamdır, acayip bir haldir orası. Kişi kapıyı örttüğünde dışarıda kalan, gönlünü sıkıştıran şeylere dert demekten vazgeçmelidir. Dert kapıyı örttüğünüzde sizinle kalandır. Dışarıda bırakılan şey dert değildir. Ee, o yüzden kapılar örtüldüğünde yüreğinizi sıkıştıran her ne varsa bunun üzerine çaba sarf etmelisiniz. Bunun üzerine emek harcamalısınız. Ee, ve bunun sizin tercihiniz olduğunu bilmelisiniz. İnsan yüzde doksan dokuz maruz kalmaz. İnsanoğlu yüzde bir maruz kalır. Yüzde doksan dokuz tercih eder. Bu tercihinden kaynaklı mevcut makamı inşa olmuş olur. Durduğu konum, doldurduğu alan, bulunduğu yer tercihidir. Duygusu, fikri, inancı tercihidir. Peki tercihinin dışında kalanlar, biyolojisi, kan grubu, cinsiyeti vesaire, bunlar, bunlar zaten izahtan varestedir. Yani bunlara gerek yoktur. Bunlar senin cennetin ya da cehennemine aracı olamazlar. Bunlar senin cennetin ya da cehenneminin sebebi olamazlar. Yani bir kişi kadın olduğu için cennetlik olmaz. Bir kişi erkek olduğu için cennetlik olmaz. Bir kişi B R H pozitif kana sahip olduğu için âli olmaz. Bir kişi sıfır negatife bilmem neye sahip olduğu için zelil olmaz. Bunu düşünmek zaten çok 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 dipte, çok çukurda bir yerdir. Bunu üstünlük ya da bunu yakınma şekli olarak düşünmek çok çukur bir yerdir. O, o or, oraya söyleyecek bir şey yok. Oradan çıkmak lazım yani. Bunun dışındaki e, biyolojik yaşamdan değil, e, sizin gerçek hayatınızdan bahsediyorum tercihiniz derken. Kapıyı örttüğümde benle kalan, yüreğimi daraltan, gönlümü alevler salan, böyle çok derin, çok kıvamlı, çok çok büyük dertlerim var. Ne yapmalıyım sorusuna verecek cevap aynaya bakmaktır. Sen, senin ne yapacağını biliyorsun. Çok basit, çok e, akılda kalan bir şey söyleyeyim. Nefsine hoş gelen şey seni çürütüyor.
Nefsine hoş gelen şeylerden cihad et, hicret et, uzaklaş, kaç, onlarla savaş. Nefsine ağır gelen şeyler ise sana iyi gelir. Bu kadar basit bir formül. Bunu daha derinleştirebilirsiniz. Nefsin, nefsin derken neyi kastediyorsun? Mesela bunu derinleştirebiliriz. Fakat insanoğlu kendinin e, o iç, içgüdüsel anlamdaki o hayvani, o şehvani, o beşeri tabakasındaki e, haz çukurundan kurtulduğu an e, ermeye başlar. Yani varsa sabah namazına şu yorganı attığı gibi büyük bir aşk ile kalkan varsa gidelim hepimiz onun eteğini öpelim. Hani zorlanır, yüreğimiz daralır, of deriz, akşam bizizdir zaten, işimiz meşgulüzdür, çok yorgunuzdur. Buna rağmen yapıyorsak elhamdülillah yoldayız, gidiyoruz demektir. Ee, o yüzden kaydırma çukurundan, ekran e, tasallutundan, internetin e, curufatından, ne bileyim işte size o dijital oyun bağımlılığından, sigaradan, alkolden, o gıybetten, dedikodudan, yani size e, sizi çürüten her ne varsa, nefsiniz yaptıkça asla yorulmadığınız her ne varsa bütün bunlardan cihad, hicret edip kaçıp gerçekten böyle yüreğinizi daraltan, sizi çok üzen, yoran, e, yaptıkça böyle ellerinizin ucunun nasırlaştığını hissettiğiniz, omzunuzun nasırlaştığını hissettiğiniz, böyle e, kendinizi bazen çaresiz hissettiğiniz o alanlar var. İşte siz orada aslında oluyorsunuz. Olduğunuz için de canınız yanıyor. Kelebeğin kozasından çıkması misali e, canınız yanıyor. Canınızın yanmadığı böyle ehli keyif uzanıp e, rahat ettiğiniz alanlarda aslında çürümeye başlıyorsunuz. O yüzden o çürümüşlükten kaçmak lazım. Peygamberin hayatına baktığımızda şöyle üç gün üst üste, hani çok okumuşsunuzdur, hepimiz defalarca kez bakmışızdır. Ya Efendimiz şu şunla şu vakitler arasında çok rahattı. Böyle uzandı, yani çok rahattı. Uzun süre istirahat etti, uzun süre kimseyle görüşmedi, uzun süre askeri bir hareketlilik yaşamadı, uzun süre kimseyle bir münakaşa yaşamadı. Efendimiz o dönemde böyle biraz huzurluydu, rahattı. Var mı böyle bir kayıt bildiğiniz? Ölüm döşeğine kadar var, var mı bildiğiniz böyle bir kayıt? Yani Yahya Sinvar'ın muhteşem konuşmasını tekrar tekrar, şehadeti mübarek olsun, hatırlayın. Evet diyor, yani korkuyorum. Yatakta <laughs> ölmekten korkuyorum diyor. altmış yaşındayım, öleceksem yani babalar gibi şanlı, aziz bir cihatla cihad ederken şehit olmak isterim diyor. Ve öyle de oluyor. En son dirseğe parçalanmış, dizi perişan, perişan halde adam en son drone'u elindeki son parça neyse artık o tahta parçası gibi bir şey fırlatarak hadi lan gelin diyor yani, yeter artık. Gıyle dehulil cennet denecek ona inşallah.
E, denmiştir de biiznillah. Yani dolayısıyla dolayısıyla arkadaşlar ee, ne oldu şu nefis çukurundan kurtulun. Yine lafı döndü dolaştırdı oraya getirdi diyeceksiniz diyeceğim ama. Yiyor. Sonra bir daha yiyor. Sonra bir daha yiyor. Sonra başka bir şey daha yiyor. Sonra şu yok mu falan diyor. En basit değil mi? Yani helal gördüğümüz yemekten bahsediyorum. Ya bir dur de ya. Evet çok seviyorum, çok da istiyorum ama yok ya. Elham yedik ya. Kalsın, teşekkür ederim. Yok yemeyeceğim. De ya. Demiyor. Demiyor. Kaydırıyor. Bir daha kaydırıyor. Bir daha kaydırıyor. Sabah ezanı okunuyor bazen. Ben itiraflarınızı biliyorum. Kendimden de biliyorum. Kaydırıyor. Kaydırıyor. Var mı sonu? Şunu diyen duydum. Kelli felli adamlardan yani. Benim diyor bu oyunda dört bin saatim var diyor. Allahu Ekber. Sen dört bin saati atıyorum Japonca öğrenmeye <laughs> ayırsaydın, Japonca öğrenseydin ve Japonca ve bir şeyler yazsaydın vallahi salih amel olurdu ya. Yok ki ucu bucağı yok. Var mı? Nefsin, hazzın bir ucu bucağı var mı? Yok arkadaşlar. Yok. O, o halde dur demeyi bilmeliyiz. Benim benle meşgul olmam lazım. Enaniyet anlamında değil, yaralarımı sağaltmak anlamında. Asıl dert kapıdır. İşte o derdi dışarıda bırakmak ancak mümkündür. İçerideki uzlaşıdan kastım da kişinin önce kendisiyle uzlaşısı, ardından en yakınındakiyle uzlaşısı. Biz uzlaşı deyince genellikle yine birbirimize benzemeyi anlıyoruz. Biz uyum deyince genellikle birbirimize dönüşmeyi anlıyoruz. Hayır. Uzlaşı da uyum da bu değildir. Uzlaşı da uyum da karşılıklı sınırlara saygı duyarak varlığını kabul etmektir. O öyle, ne güzel. E ben de böyleyim, ben de çok güzelim. O halde bu, bu güzellik nasıl bir kompozisyona dönüşebilir? Yani bir, bir, bir tarafınız sivri olabilir. Onun o kısmı tam sizin sivriliğinizin gireceği şekilde içine çekilebilir. Sizin aynı yeriniz sivri olabilir. O halde bu sivrilikleri nasıl birbirini incitmeden, hani Efendimizin hadisleri çok muhteşem derinlikli ya. Birisi diyor pazar yerine girdiğinde değil mi kılıcının ucunu, mızrağının ya da okunun ucunu avucunun içine alması onun imanının güzelliğindendir. Yani bunu bir savaş aletini pazar yerine girdiğinde böyle insanlara batmasın diye avucunun içine almak şeklinde anlayabilirsiniz ve çok da güzel ve doğru anlarsınız. Ama bir adım daha, bir perde daha sıyırın, şöyle bir anlam daha çıkar. Bizim pek çok donanımımız var. Bu donanımlarımızın uçları sivri çünkü o donanımlarımızla kendimize yol açıyoruz.
Değil mi? Sivri uçlarla kendimize yollar açıyoruz. Bu bazen konuşabilme kabiliyetimiz, bu bazen liderlik e, kabiliyetimiz, bu bazen edebiyat kabiliyetimiz falan oluyor. Orada yol açıyoruz ya, o yol açma esnasında o sivrilikten kaynaklı e, o sivriliğe ihtiyacımız var. Yani onu törpüleme, Efendimiz onu törpüleyin falan demiyor dikkat ederseniz. Onun ucunu eğin falan demiyor. Avucunuzun içine batacaksa size batsın. Başkasını incitmeyin. İşte bizim kendi donanımlarımızı kendi iç dünyamıza böyle tutarak başkalarına e, zarar verecek pozisyondan muhafaza etmemiz gerekiyor. Mesela öğretmen hastalığıdır. Her durum ve şartta öğretmeye çalışırız. Çocuklarımıza, eşimize, dostumuza sürekli bir öğretim çabası içindeyizdir. E, peygamberi bir usul değil. Tavsiye etmiyorum. Yapmamanızı istirham ediyorum. Öğretmeye kalkmayın. Ya ne yapalım hocam? Yaşayın ya. Yaşayın, o zaten size meftun olacak. Yaşayın. O size zaten böyle e, hayran olacak yani. Siz yaşayın. Görün bakın neler olacak. Dostum, çocuk terbiyesi yoktur. Nefis tezkiyesi vardır. Hepimiz kendi çocuklarımızın kendi sakladığımız sırlarımız olduğunu bildiğimiz için çok öfkeliyiz. Dışarıya gösterdiğimiz tahammülün yarısını gösteremiyoruz. Niye? Çünkü sakladığım karanlık tarafım benim çocuğum. O ortaya çıkıyor. O yüzden çok geriliyorum. Bazılarımız daha feci bir durum. Eşlerine dışarıda gösterdiği müsamaha ve hoşgörünün yarısını gösteremiyor. Çünkü onu zihninde konumlandırdığı yer çok kötü bir yer. O konumlandırmayla ilgili problem yaşayan, yani problem yine kendisiyle alakalı. Kendi tercihi ve kendi donanımıyla ilgili. Dolayısıyla arkadaşlar o uzlaşı sivri yanlarımı törpülemekle değil, sivri yanlarımı avcumun içine almakla mümkün olacak. Karşı tarafa batmasını engellemek için törpülememe ihtiyacım yok. Benim onu avcumun içine almaya ihtiyacım var. Peki hocam hep ben mi alacağım? Biraz da karşı taraf alsın. Hep ben mi? Bak yine sen onu kodlarken taviz diye kodladın, farkında mısın? Kendinden vermek diye kodladın. Halbuki almak olarak kodlasaydın daha çok yapmak isterdin. Vermiyorsun aslında, alıyorsun. Eksilmiyorsun aslında, yükseliyorsun. Erimiyorsun aslında, yüceliyorsun. Bir şey senden gitmiyor, sana bir şeyler geliyor aslında.
Ama onu kodlayınca yanlış haliyle, haliyle mesele bitiyor değerli arkadaşlar. Evet. Uzlaşı, manipülasyonun olmadığı, duygu sömürüsünün olmadığı, psikolojik taktiklerin olmadığı, sahici duyguların sahiden yaşandığı ve bütün ameliyatı, cerrahi müdahaleyi göstere göstere bazen, bazen gizli saklı, utanmadan sıkılmadan, büyük bir cesaretle, işte benim şuramda bir yara var. Bu yarayı dikiyorum müsaadenle. Sen de sana zahmet, ipliği uzatır mısın? Elimi tutar mısın? Bu acıyı ben çekeceğim ama elimi tutsan nasıl rahatlarım? Tutmasan da saygı duyarım. Acımı paylaşmak zorunda değilsin. Ama sana acımı gösterecek kadar yakın hissediyorum. Bak buramda bir yara var. Gör emi? Yarama tuz basma. Lütfen. Bu bir cesaret işidir. Herkes yapamaz. Herkes yapamaz yani. O yüzden uzlaşı deyince biz muhatabımızla ilgili oryantali gibi bir şey zannediyoruz. Oryantal yapıyoruz karşısında. Uzlaşı bu değildir. Yalan yoktur. Uzlaşıda yalancı istişare de yoktur. Uzlaşıda yalancı istişare de yoktur. Yalancı istişare nedir? Manipüle ederek onu bir şeye doğru yönlendirmek. Bu akşam annemlere mi gidelim yoksa seni kireç döküp yakayım mı hani? Neredeyse bu kadar absürt, bu kadar saçma, bu kadar itici, bu kadar çocuk oyuncağı, çirkin. İnşallah bu anne, gelin, kayınvalide o ilişkilere gireceğim ileride. Uzlaşı, sahici duyguların yaşandığı bir ortamdır ve asla savaşla elde edilemez. Uzlaşı cebren, hileyle elde edilemez. Uzlaşı da çok ama çok sahici duygular sahiden yaşanırsa ancak ortam sağlanır ve elde edilebilir. Uzlaşı cebren, savaşla elde edilemez cümlesini inşallah önümüzdeki hafta açacağım.